Arkadaşlar merhaba. Hiç hazırlık yapmadan tamamen doğal bir şekilde bunu aniden çekmeye karar verdim. Ve e, son okuduğum kitaptan size e, yine bir şeyler paylaşmak istedim. Bu kitabı eminim çoğunuz biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Sabahattin Ali, İçimizdeki Şeytan. Evet. Ee, özetini zaten arkasını çevirip okuduğunuzda da buradaki bahsettiği şeytanın aslında e, bizim tutan, böyle e, özümüzü yaşamamıza engel olan şeyler. Bu da günlük yaşamdaki rutinlerden dolayı içimizdeki tembellik hissinden bahsediyor. Sadece tembellik değil tabii ki, işte yani bize yapılmaması gerektiği öğretilen şeylerin bir tarafımızda onları yapma isteği olduğundan bahsediyor ve bazılarının buna boyun eğdiğini, tut-, tutamadığını kendini, bazılarının da tam tersi hiçbir şekilde ona boyun eğmeyip e, irade, güçlü iradeli olan insanların e, buna boyun eğmediğinden bahsediyor. Macide diye bir karakter var. Bu ona boyun eğmeyen, iradesini tutan bir kişi. Diğeri de tam tersi. Bunlar bir şekilde bir araya geliyorlar. Birbirlerindeki bu yanları fark ediyorlar. Birisi buna ne kadar boyun eğmediğini e, görüyor karşı tarafın. O da onun ne kadar zayıf olduğunu ve içindeki şeytana ne kadar boyun eğmeye meyilli bir insan olduğunu fark ediyor. Ve birbirlerine o yüzden ihtiyaçları olduğunu e, fark ediyorlar. E, bu sırada da geçen diyaloglar çok iyi arkadaşlar. <laughs> Gerçekten. E, yani genel yaşamla ilgili çok öğretici şeyler var. Mesela bir tanesi şu. Hmm, ben aslında büsbütün bambaşka bir hayat istiyorum diyor ama hani zaten hani hayallerimizle gerçekler arasında çok fark olur ya, bugünümüzden kopamadığımız için ya da bugünümüzü e, o gelecekteki gibi yaşamadığımız için zaten e, böyle bir kopukluk oluyor. Burada da şey diyor işte, büsbütün başka bir hayat istiyorum. Fakat içimde öyle bir şeytan var ki bana her zaman istediğimden büsbütün başka şeyler yaptırıyor. Onun elinden kurtulmaya çalışmak boş. Yani başka bir hayat, başka bir kişi olmak istedikçe aslında yaptığı eylemlerle tam tersi hareketler yapıyor e, ve tam tersi bir şekilde de ilerliyor hayatı. Burada da yine hayata, realiteye, menfaatlerine döndüğün zaman içinde ne şeytan kalacak ne peygamber. Vücudunun ve ruhunun ne kadar basit bir makine olduğunu öğren. İstediklerini tayin et ve bunlara doğru azimle ilerlemeye başla. Göreceksin diyor. Ömer de diyor ki bizi istemediklerimizi yapmaya çeken bir kuvvet var.
Bu muhakkak. Bizim daha başka, daha iyi olmamız lazım. Bu da muhakkak. Bunu nasıl birleştireceğiz diyor. Ömer her şeyin farkında olup içindeki kişiye yenilen bir karakter. E, bu kitapta da hani insanın ne kadar güçlü, e, iradenin güçlülüğünün aslında tüm yaşamı ne kadar etkilediğini fark ediyor. Burada örnek olarak şöyle verebilirim. E, çok başarılı olmak isteyen bir kadın var ama bunun için hiçbir şey yapmıyor bugününde. Aslında o tembelliğini yense, e, başkalarını memnun etme çabasından kurtulsa, sadece hayali için, hayalini ne ettiği şey için bugün çaba harcamaya başlasa ona ulaşacak. Ama içindeki şeye yenik düşüyor. Ee, hani işte çalışası gelmiyor, çalışmıyor, başkalarını memnun etmeye, mutlu etmeye çalışıyor vesaire. Bu sefer gelecekte kurmak istediği yaşamı engellemiş oluyor. Aynı zamanda kötü yolda da işte parasız kalan bir kişi ona işte hırsızlık yapabileceği veya birini tehdit ederek para alabileceği imkanlar çıkıyor. Onu yapmadığında, başka şeyler düşündüğünde daha temiz bir yola girebilecekken onu yapmak kolayına geliyor ve onu yaptığı için de daha da bataklığa düşüyor bu sefer, çöküyor. Bunları anlatan bir kitap. Şimdi alıntı yaptığım birkaç cümleden bir daha okuyacağım. Araştırmadan önce ne olduğunu hatırlamaya çalışıyor. Diyor ki bana en yakın olanlar dahil olmak üzere bu herkes dedikleri şey, herkes için yaşıyorum, millet ne der diye düşünüyorum ama diyor. E, bana en yakın olanlar dahil bu herkes dedikleri şey beni üzmekten, hayatımı manasız hale sokmaktan başka ne işe yaradılar diyor. Bu yaşıma kadar en iyi zamanlarım tam manasıyla yalnız kalabildiğim günler olmuştu. Ya da Ömer yakınlığıyla beni memnun eden, bana saadet veren ilk insan. Bu da e, kendi ailesinden ve teyzelerinden vesaire olduğu gibi kabul edilmemiş. Hep böyle bir kalıba sokmuşlar. O kalıpla sevilip beğenilmiş bir kız. O yüzden kız yalnız kalabildiğinde en çok mutlu olduğunu fark etmiş. Bu zamana kadar diyor hani bu el dediğim şey benim için ne işe yaradı diyor. Bu cümleler size çok tanıdık, anlamlı gelecektir diye özellikle buraları okuyorum. Çünkü bana çok tanıdık ve anlamlı geldi. Ve şimdi Ömer'in bir sözüne geliyorum. Yani bu kitap bin dokuz yüz otuzlarda yazılmış ve ta o zamanlar bile insan ilişkileri arasındaki sorunlar aynıymış. Bu ortaya çıktı gerçekten. Aa vay anasını böyle şeyler oluyormuş dedirten çok şeyle karşılaşacaksınız, emin olun. E, etrafımız o kadar çirkefle dolu ki temiz kalmak için tek çare kendi dünyamıza çekilmek ve muhitle hiç olmazsa manen alakamızı kesmektir diyor. Bu gerçekten çok doğru. Hangi ortama girerseniz girin illaki bir çirkeflik, arkadan dönen bir oyunlar, bir şeyler çıkıyor. Siz sadece görünen, herkesin ilişkisini göründüğü gibi zannediyorsunuz ama bir bakıyorsunuz arka planda neler oluyor, haberiniz yok.
O, bu eskiden beri böyleymiş yani. Temiz kalmak için tek çare kendi dünyanıza çekilmek, hiç değilse manen uzak kalmak diyor yani. Ömer de burada bu arada şey karakter olarak görülüyor. İşte hayal dünyasında yaşayan, gerçeklerden uzak gibi falan ama aslında gerçekleri görüp kendini uzak tutmayı seçen bir karakter. Ee, kitaptan spoiler vermemeye çalışacağım. O yüzden bitişini ve devamını söylemiyorum. Ee, İstanbul'dan ayrılmak istemiyoruz. Fakat senede kaç defa kütüphaneye gidiyoruz ki diyor. Fikir hayatı, fikir hayatı diyoruz. Ee, pek akıllıca bir iş yaptığımıza kani değilim diyor. Bizi bu İstanbul'a bağlayan, asıl bağlayan şey alışkanlıktır. Biz burada maksatsız yaşamayı ve boş beyinle dolaşmayı tatlı bir meşgale haline getirmişiz. Bu yolu keşfetmişiz ve hepimizi İstanbul'a bağlayan sadece bu. Burada insan kafasını zerre kadar işletmeden bir kimse olduğuna inanmak ve bunu başkalarına da inandırmak imkanına sahip. Yani e, İstanbul'a bağlayan şey burada tatlı bir meşgale, bir stres, bir güç, koşuşturmaca halinde olmak insanlara sanki çok büyük işte fikirlerle, şeylerle çok büyük üretim yapan bir hayatımız varmış gibi hissettiriyor. E, ama bu işte köy gibi yerlere gittiğiniz zaman zaten siz de fark ediyorsunuzdur. E, aslında ne kadar çok boş zaman var. Bunu İstanbul'da fark <laughs> etmiyoruz ama orada zaman çok yavaş akıyor ve aslında o sırada neler üretebilirsiniz, neler okuyabilirsiniz, hani kendinize katabileceğiniz bir sürü şey varken biz İstanbul'da bunun tembelliğe vurmaya alışmışız. İşte boş boş e, vakit geçirmeye, boş konuşmaya, boş şeyler izlemeye vesaire. E, ve bunu alışkanlık haline getirdiğimiz için burası bize bağımlılık yapıyor diyor ve çok doğru bence. Ben bunları e, kitabı bitirmeden sizinle paylaşmak istedim. E, kitabı da öneriyorum tabii ki. Çok akıcı, sürükleyici. Ben daha başlayalı bir ay olmadı ve şimdiden bitirme aşamasına geldim. Eğer okuduğu, okuyup daha fazla anlam çıkaran, benim eksik anladığım bir şey varsa siz de bunları yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, ya da buna benzer başka kitaplar varsa önerebileceğiniz onları da yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, ben de sizden feyiz alayım birazcık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.